Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet dostlar, bugün tarihte 1-2 yaşıyoruz. Ben Brawl Stars oynamaya karar verdim.
Abo.
Ya yoğun istek oldu, aşırı istek oldu. Dedim bari bir şans vereyim, şu oyunu bir oynayayım. Türkçem de çok sakat, kusura bakma. Ya bu oyunu ben anlamıyorum. Acaba sadece ben mi anlamıyorum? Ya da anlamak istemediğim için mi anlayamıyorum? Evet arkadaşlar, lafı daha da uzatmadan sizler kanalıma abone olup like attıysanız ben de videoya geçiyorum. Zaten daha öncesinde bir kez daha denemiştim Brawl Stars oynamayı. Hesabımı açmıştım. Dükkandan ücretsiz bir şey gelmiş. Ne gelmiş? Ne oluyor bu? Kuru kafalar var, kredi vermiş.
Nasıl ya?
Karakter kredisi gibi bir şey herhalde bu. Burada tabi her oyunda olduğu gibi her şey paralı. Para para para, her şey para. Savaşçılarım varmış burada. Şimdi bu savaşçıların ne işe yaradığını da bilmiyorum. Bakalım. Neyse ya, şu karakter iyi gibi. Zaten zamanla karakterleri çözeriz eğer oynarsak. Ben direkt oyna diyeceğim buradan ama oyun modu var mı? Bir dakika çıkış abi, bir dakika hemen aldı ya.
Ay anası.
Oyun modu var mı onlara bakacaktım. Hangi modda giriyorum ya? Tek hesaplaşma diyor. Oo, adamlara bak. Benim karakterden alan kimse yok. Ne yapıyor oğlum o? Oğlum ben sadece füze mi fırlatabiliyorum? Oha öldü lan. Gelme lan. Dur. Şuna da at. Şuna da at. Bir daha at. Bir daha at. Oğlum dur, mermim bitti. Lan gelme lan. Oğlum mesafesi iyi gidiyor ha. Nasıl öldüm oğlum? Yok abi, bu karakter iş görmüyor.
Tamam tamam.
Başka karakter bulmam lazım. Kendime güzel bir karakter bulacağım abi. Ben yakın temas severim. Burada level en yüksek olan 5 var ya. Bunu yükseltmişiz. Hangi akla hizmet bunu yükseltmişiz bilmiyorum. Bunu seçeceğim ya. Oğlum oyun moduna yine bakmadım. Yine tıkladım mal gibi ya.
Ben bir davarım.
Hayatta kalan tek kişi oluyor. Belinay gelmiş. Başka Türk var mı? Başka Türk yokmuş. Oo, atlamalı zıplamalı. Lan oğlum nasıl öyle vurabiliyor? Oy, öldürdüm. Bir kill mi aldım? Herhalde bir kill aldım. Bunları patlatabiliyor muyum? Değişik bir şeyler veriyor içinden. Gel lan. Oha, yanımdan adam çıktı. Bunu da öldürdüm. Oğlum bu karakter iyiymiş ha. Kill alabiliyorum. Çok güzel. Bak füze fırlatıyor bak. Gel lan gel. Yaklaş yaklaş. Gel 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 gel. Gel. Aa, içinden geçeyim gel. Lan vurma lan. Oğlum canım gitti, vurma. Vurmayın. Ne olur bana vurmayın. Ne olur vurmayın.
Yetimim ben, vurma bana.
Zıplat beni. Hop tamam. Oo, burada şeyler var, al bunları. Oo, 10 numara oldu. Beleş. Yeni Romega 5. Nerede beleş oraya yerleş. Gel lan buraya lan, nereye kaçıyorsun oğlum? Gel buraya. Buna da F vermiş. Oy, dibine yaklaşabiliyorum. Bunu da öldürdüm. Hesaplaşma diyor lan, bir kişi kalmış. Ben de kazandım sandım. Neredesin lan? Allah'ın cezası, neredesin?
Neredesin Allah belanı versin.
Lan nereye saklandıysan çık ortaya. Abicim kimse yok buralarda ya. Alan daralmaya başladı. Kendi kendini mi öldürdü bu, ne oldu?
İlk şeyimi kazandım, ilk savaşımı. Lan tokatlarım lan, eğlenceliydi tabii ki. Devam. Bu karakteri beğendim. Bu karakteri güzelmiş. Millete böyle lap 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 geçiriyor.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Aha bir şey verdi.
Nani?
Ne verdi? Bir dakika. Ender mender yazıyor. Değişik bir şey yazıyor. Dur. 1 koydum. 2 koydum. 3 koydum. 4 koydum. Açmak için dokun diyor. Bu ne ya oğlum ya? Altına ihtiyacımız olsaydı bize daha değerli şeyler lazım. İlerlememiz güzel. XP falan geliyor oğlum. Değişik şeyler geliyor. 500 bir şey verdi. Bu herhalde adam yükseltme şeyi. Oo bir şey al diyor. Adam paralıymış ya.
Ay anasını.
Ben de alabilirim sandım bir an. Bir de buradan bir şey daha verdi. Aha ender verdi. Aha bir şey geliyor. Aha ne geliyor? Ne geliyor? Nerede boktan bir şey var onu veriyor ya. Heyecanlanıyorum ben de böyle bir şeyler veriyor gibi olunca da vermiyor. Hayatta kalan tek kişi ol diyor. Türk var mı? Türk, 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 Türk. Oğlum bir tane Türk yok ya. Bu Supercell'in her oyununda bir tane Türk olmaz mı? Oha oha adam ona tecavüz etti.
Amına koyayım yavaş lan.
Ha lan kutuymuş lan, ben de birine. Gel lan gel. Gel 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 gel, Allah'ın cezası gel. Gel. Gel lan. Lan az bir canı kaldı oğlum. Lan kaktüse çarptım ya. Neredesin lan? Gel lan buraya. Gel. Aha öldürdüm. Vallahi öldürdüm.
Aferin.
Şunu da alayım. Sağ ol kardeş. Oo geliyorum. Dur oğlum bunun silahı falan var ama ben alırım ya bunu. Gel lan gel. Aldım lan. Allah'ım lan ben bu karaktere bayıldım oğlum. Bu karakter güzelmiş ha. Sanki fazla güçlü gibi biraz da neyse. Olur öyle. Bu kutuyu da açayım. Kutudan da güzel bir şeyler verdi.
Daring diving dino defeats delinquent.
Ne anlatıyor oğlum bu? Oha! Oğlum kocaman bir şey var lan burada. Dur karşıya mı geçecek o? Yok geçmedi. Oğlum buraya gel. Oğlum bunlar savaşıyor. Valkür mü var lan orada? Gel gel, nereye gidiyorsun gel. Lan dur oğlum bana sıkma, az bir canı kaldı, ona sıkacağım ben dur. Lan yakala lan, lan yakalasana lan. Lan gel lan buraya.
Eat my bubbles.
Öldüreceğim, az kaldı. Öldürdüm vallahi öldürdüm. Hesaplaşma diyor, canım az git. Git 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 canım az git gelme. Kız git kız. Gelme kız. Hadi şimdi gel bakayım canım doldu. Gel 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 gel. İçinden geçeyim gel. Allah Allah. Ha ben kazandım tamam, bir an oyun duraklayınca dedim ne oldu?
Salak yemin ederim.
Ya çok çok rahat, çok profesyonel. Ya görevleri falan da tamamladık. Her şeyi yaptık ya. Ben boş başka birini arıyormuşum oğlum. Bu karakter iyiymiş. Oo iki tane daha ödül gel. Ya yine boş şeyler veriyor. Aha dur. Aha bu kim? Poco diyor. Haydi. Yeni bir süper ender savaşçısı açılıyor diyor. Oy güzel. Açmadım onları, açtım oğlum. Bunu ne anlamadım ki ben. Lan mücevher verdi. Ne işe yarıyor mücevher? Aa açmışım savaşçılar. Yeni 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 3 tane yeni karakterim var. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Ben kendi karakterimi değiştirmeyeceğim abi. Kendi karakterimi en azından öldürebiliyor. <laughs> Hayatta bırakabiliyor ben en azından. Oynayabiliyorum az çok.
Tabii efendim.
Türk var mı? Türk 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 Türk. Abi bir tane Türk olmaz mı ya? Aa Sigma Bro var orada. Bir tane Türk yakaladım bak. Gel abicim.
Gel abicim, hop. Yanınıza geliyorum, bekleyin. Ben siz savaş olmaz bak. Bak. Uzaktan falan sıkıyor. Lan gel bakayım, gel gel gel. Sen necisin lan? Kimsin oğlum sen? Hani nerede kimse kalmadı? Saklandınız mı? Aha gördüm gördüm. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel buraya. Oğlum onu ben alayım daha. Neyse alamadım. Hadi. Oo vurdum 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 vurdum. Şok etkisi yarattım bir an. Lan dur lan dur. Ananı arvadını, canım kalmadı ya. Kaç bin canı var oğlum bunun ya. Öldüremedik adamı ya.
Allah Allah.
Beğenmedim abi, öldüm çünkü. Ama bu karakter iyi iş görüyor. Gerçekten iyi iş görüyor yani. Kaç maç kazandık? 2 maç kazandım, bir maç kaybettim. Gerçi ilk maçı sayma. Onu botlarla yaptık. Şimdi onu sayma. Kim var kim var? Türk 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 Türk. Abi bir tane Türk yok yine ya. Türksüz maç mı olur? Zıpla abi. Oğlum benim 8000 canım yok muydu? 6000'e düşmüş. Öyle düşme oluyor mu lan? Dur şu kutuyu açayım lan. Aç bunu, tamam. Geliyorum lan yanınıza. Ben size savaş olur mu oğlum? Oğlum adamın mermilerine kafa atıyordum ha. Gel gel gel. Gel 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 gel. Sen kimsin lan? Aldım bunu. Benim elime düştüyseniz yandınız baba. Benden kurtulamazsınız. Benden söylemesi. Ben ne oyunlar gördüm oğlum.
Harbiden mi?
Bunlar fasafiso. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Of. Of, bunu da aldım. Ablacım git. Lan yaşlı kar. Lan gel lan gel. Etinden korkanın kemiğini. Gel lan buraya. Aa yakaladım. Vallahi yakaladım. Oh! Lan ne güzel tuttum öyle. Kafasına yapıştırdım şöyle. Beğendim, eğlenceliydi çünkü yendim.
Vay ibine vay.
95 kupam oldu. 100 kupaya geçince bir şeyler verecek herhalde. Bir maç daha atarsam kupam artmış olacak. Türk var mı? Türk, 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 Türk. Aha Çınar var, Türk. Türk bayrağı da koymuş. Helal olsun lan Çınar'a. Ama yapacak bir şey yok Çınar'cığım. Seni de mecbur lobiye yollayacağız. Neredesin Çınar'cığım?
Nasıl ya?
Hop onu ben alayım. Aha al, vermedi lan. Gel lan buraya. Nasıl vermezsin oğlum? Seni öldürürken alırım ben onu. Kimse yok hani. Bu kadar sessiz ortamda nasıl savaşacağız abi biz? Kan gövdeyi götürmesi lazım. Dur. Ben siz savaşmayın. Gel abicim, gel abicim. Ya kaçamazsın, kurtulamazsın, gel. Ben beğendim. Oo Çınar kill falan alıyor ya. Bu Çınar dişli çıktı. Abi nerede çatışıyorsunuz ya? Nerede savaşıyorsunuz ya? Koskoca haritada bir tane adam yok ya. Saklanıyor musunuz lan? Aa yukarıda gördüm. Oo Çınar bir kill daha aldı. Ananı Çınar almışlar oğlum. Çınar. Çınar kafadan yemiş Çınar. Oğlum bu arada adamlar bana sokuyor. Canım az kaldı, dur. Tamam şimdi devam edebiliriz. Gel bakayım lan, sen ne bomba atıyordun öyle. Gel bakayım gel. Al şunu. Sen de gel, sen de al bunu. Ben kazandım lan. Bir anda double çektim böyle. Ben kazandım abi ben. Ya fasafiso ya. Tokatlamayacağım oyun yok abi benim.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Eğlenceliydi çünkü bunu da yendim. Evet Ender vermiş yine, ne veriyor? Ne ver? Oo Süper Ender'e döndü. Açsam mı açmasam mı? Bastım lan, bastım vallahi, bastım vallahi.
Niye bozuyorsun benim?
Ya bu ne ya abi, bu ne ya? DP katlayıcı ne işe yarıyor abi? Bana karakter falan ver. Durun bakayım, kupa atladık. Oy. Sarıya döndü rengimiz. Yeni etkinlik açtık. Bir daha o 3 tane etkinlik açtık. Hesaplaşma, savaş topu, elmas kapmaca. 3 tane etkinliğimiz oldu. İyi. Oyun modları açıldı herhalde, öyle bir şey bilmiyorum yani. Son bir savaş daha atacağım. Bu ölüm kalım maçı olacak. Çünkü kupa atladık, bu farklı bir şey olacak. Türk var mı? Oğlum kaç oldu, Türk arıyorum. Bir tane. Aha Türk. Atakan 05. Adam geldi adam. Ablacım ne yapıyorsun? Aa o beni öldüren karı. Gel lan buraya. Öcüm alacağım oğlum senden, gel. Gel lan gel. Ne oldu? Canın düşük olunca yemiyor değil mi? Ya canı düşük olunca işte böyle yenerim. Benden canı yüksek daha bunun. Gel abicim. Aa canı az. Canı az, gel gel. Oha. Nereden füze sallıyor oğlum o? Dur lan dur. Bir de alev falan. Lan hedef ben miyim oğlum? Herkes bana saldırıyor. Gel lan buraya, gel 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 gel. Aa bu çabuk ölüyor zaten. Yazık garibim. Gel lan gel ha. Erkek mi oldun lan, gel. Bu da öldü mal. Hop şunları da aldım. Beleş beleş. Yeni Romaga 5. Nerede bunlar? Diğerleri nerede?
Not to blow my own whistle.
Abi yine kayboldular ya. Koskoca haritada nerede kayboluyorsunuz? Kill alıyorlar. Nereden alıyorsunuz abi kill'i? Ortada dolanıyorum ben, siz yoksunuz. Ha dur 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 dur, zıplatma. Aşağıdalar, gördüm. Şuraya saklandı. Gel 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 abicim. Ya kaçaman kaçaman gel. Alırım abi her türlü. Hesaplaşma. 1 ve 1 kaldık. Neredesin? Neredesin? O bu arada canım 9920 olmuş. Acaba o kutular açtıkça mı yükseliyor lan? Gel lan buraya. Oğlum tokatlarım lan seni. Tokatlarım böyle çat çat. Abi adam olacaksınız. Hepinizi adam edeceğim.
Aman tanrım.
Şu an neyse zaten botlarla oynuyor da ben de botum. Allah Allah, botlarla oynuyorum diye ben de botum, yeni öğreniyorum. Irkçılık yapmayalım arkadaşlar. Çok güzel eğlenceli bir video oldu arkadaşlar. Deneyimi gerçekten çok güzeldi. Hadi hadi hadi. Sevdim, tamam sevdim yani, güzel oyun. Bence güzel oyun. Ara sıra bunları da oynayıp çekebiliriz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.